Herkese merhaba ve günaydın. Biz uyandık. Mihrimah kahvaltısını yaptı. Ben daha yapmadım. Mihrimah buralarda. Ben böyle halıyı falan kaldırdım. Mihrimah çok ıslatıyor halıyı. Çok ıslatınca kurumuyor diye kaldırdım ama yine sereceğim. Mihrimah'ın tuvalet eğitimini de... Gel kızım, düşersin. Düşersin aşkım, tamam gel. Mihrimah'ın tuvalet eğitimini de daha vermedik. Yani şu an çok hazır gözükmüyor açıkçası. Evet aşkım. Hadi otur. Çok seviyor kamerada <laughs> gözükmeyi. Hiç izin vermiyor bu vlogu. Kaç kere vlog açtım. Sonra devamını getirmedim açıkçası. Mihrimah çok fazla izin vermiyor. Hep böyle sabote ediyor. Şu an karnımdaki bebeğim de 28 haftalık oldu. Aralık 13 gözüküyor. Yani tam 40 hafta sayılıyor galiba. Aralık 13 gözüküyor. Benim kızım tam 40 haftalık doğmuştu. Bilmiyorum bu bebek tam 40 haftalık doğacak mı, doğmayacak mı? Normal mi, sezaryen mi? Hiçbir şey belli değil. Tamam kızım, gel. Evet. İstanbul'da havalarda serinledi Allah'tan artık yani. Çünkü zaten hamilelik var, bir de böyle sıcaktan çok aygın baygın oluyordum. Hala hafif hafif mide bulantılarım var. Yemek çok yiyemiyorum hala. 28. haftadayım. Şu an kilom kaç bilmiyorum ama ben bayağı bir 9 kilo kadar verdim ilk haftalarımda. 9-10 kiloya yakın. 9,5 kilo falan verdim. Sonra işte aldım, bir 5-6 kilo almıştım. Sonra en son tartılmadım. Şu anlık tartılmayacağım. Şöyle 30. haftada falan tartılayım diyorum. Ay kızım ne oldu? Bebeğin üstüne atladı. Acıdı mı? Yaramazlık var ya, yaramazlık. Ne oldu, acıdı mı? Mihrimah'ta bu arada konuşma konusunda çok ileri düzey bir gelişme yok. Yani değişim var tabii ki ama şu an işte Ekim'de 3 yaşına girecek. Konuşması çok ilerlemedi, ufak ufak. Ama biz doktora götürdük. Doktor dil bağı var mı diye baktı. Dil bağı yok. İşte otizm belirtileri var mı diye baktı. Çok güvendiğim bir çocuk doktoru var. Esenler Güney Hastanesi'nde Oktay Bey. Mihrimah doğdu doğalı ona bakıyor. Ona götürüyoruz. Hani böyle çok acil durumlarda devlet hastanesine götürüyoruz. Onun haricinde Güney Hastanesi'ne götürüyoruz. Çok güvendiğim bir doktor. Dil bağı var mı diye baktı. Ama Oyuncağını kırmış, onu istiyor. Dil bağı yokmuş. Otizm belirtileri de yok dedi. Büyük ihtimalle dedi biraz geç konuşacak Mihrimah için. Hani tabii ki siz uğraşın, kitap okuyun. <laughs> Tablet televizyondan uzak tutun. Biz tablet televizyondan uzak tutmaya çalışıyoruz ama ne kadar da uğraşsak yine mesela iş güç yaparken ağzı bulaşık ağacı. Kahvaltısını yaptı ya, ağzının kenarları hep şey oldu. Ne kadar da uzak tutmaya çalışsak yine açıyoruz açıkçası. Çünkü Mihrimah gerçekten çok hareketli bir çocuk. Ben hani mutfakta iş yaparken, başka iş yaparken mecbur açmak zorundayım yani. Çünkü başka şekilde durmuyor. Ama her ne kadar açsak da azalttık. Bağırma aşkım. Bağırma. Şimdi daha çok oyuncaklarıyla daha çok ilgileniyor. Daha çok oynuyor. Böyle hani evcilik benzeri, birebir evcilik olmasa da benzeri oyunlar oynuyor. Önceden onlar da hiç oynamıyordu. Ama dediğim gibi gördüğünüz gibi yani bunu bu şekilde bırakıp nasıl ben yemeğe, mutfağa gideyim? Atlama anneciğim. Atlama. Atlama aşkım. Bak bebekler ayağını acıtır. Bak gel bunları alalım. Bu bebekleri buraya oturttu. Atlıyor üstlerine. Yani dediğim gibi böyle hani yemek yaparken, başka böyle işim varken açıyorum. Onun haricinde açmamaya çalışıyoruz açıkçası. Çünkü yani hiçbir sorunu yok çocuğun konuşma konusunda. Ha baktık 3 yaşına kadar gitmedi, bu sefer tekrar çocuk pedagog, yani çocuk psikoloğu diye geçiyormuş. Ben pedagog diyordum ama devlet hastanesinde çocuk psikoloğu diyorlar. Oraya tekrar götürmeyi düşünüyorum. Ama dediğim gibi yani yılların çocuk doktoru baktı, otizm belirtileri yok dedi. Biraz uğraşın dedi. Bu çocuk dedi hiçbir şekilde şey yok dedi, hani belirti yok. O yüzden güveniyorum doktoruma. Zaten ben de otizm belirtileri olmadığını biliyorum, tahmin ediyorum ama oyuncakların hepsini mahvedecek, dökecek şimdi. Yani dediğim gibi ben de zaten çocuğumu inceliyorum, bakıyorum, hiçbir belirti yok. Hiperaktive bir ara işte pedagoga götürdüğümüz zaman çocuk psikoloğuna o hiperaktif olabilir demişti ama hiperaktive de yok çünkü eskisine göre daha sakin. Buralara çıkıp tırmanıyor, atlıyor ama o genelde yaşıtlarının yaptığı şeyler. Önceden yaşıtlarının yaptığını daha kat kat fazla yaramazlığını yapıyordu ve buralara çıkıp tırmanması da bilmiyorum, ben bunun Mihrimah yaşındaki bütün çocuklarda genelde bu kadar hareketlilik görüyorum. Hiperaktive olması için 24 saat bu kadar olması lazım. Duruyor yani, Mihrimah durduğu zamanlarda oluyor. Çizgi film açıklama sesi kısık <laughs> gördüğünüz gibi. Televizyonla ilgilenmesin diye.
Böyle ben şimdi gideyim kahvaltımı yapayım. Kahvaltı olarak da dün akşam pırasalı börek yapmıştım. Eşim çok istedi diye. Onu yiyeceğim ve çay, sallama çay yaptım. Normal çay demlemiyorum. Çünkü tek başıma içemiyorum, bitiremiyorum hani. Küçük demlik aslında alacağım. Çünkü demleme çay çok daha güzel oluyor. Hamile olmanın güzel yanı bu işte, istediğini yiyebiliyorsun. Aman dikkat edeyim diye bir şey yok. Ama zaten işin kötü tarafı da iştahım yok. Hiçbir şey yiyemiyorum. Hiçbir şey canım istemiyor. Tata. Oynuyor, oyuncaklarla oynuyor. Aslında çizgi film açtım, az kısık açtım. Onunla bıraktığı oyuncaklarla oynuyor. Ben şimdi o arada kahvaltımı yapayım o oyalanırken. Eşim bugün biraz erken geldi. Kuaföre gittim. Kaşlarımı aldırdım. Evin halini size göstereyim. Mihrimah Hanım'ın yaptıkları. Ben ona bu arada gelirken markette hikaye kitabı buldum. Gösterecektim ama izin vermedi. Kendisi göstersin. Göster bakalım kitaplarını. Evet. Bir tane köpekli. Değil mi? Bir tane Sünger Bob'lu. Bir tane daha Sünger Bob'lu. Yaşasın. Göster bakalım kitaplarını. Okuyalım mı sana kitap? Aç okuyalım hadi. Aç bakalım. Hadi okuyalım. Evet, Sünger Bob'lu. Benim kızım kitapları çok seviyor. Küçüklükten beri böyle alıyorum. Çok yırttı. Bir sürü hikaye kitabı vardı. Hepsini yırttı ama yırtsa da iyi yapmışız. Kitapları seviyor. Ne oldu? Ne kızıyorsun? Tamam anneciğim. Tamam dur, hayır. Saçımı çekme. Saçımı çekiyor. Hadi okuyalım hikaye kitabı. Tamam. Tamam. Sonra okuruz o zaman. Aslında okuyacaktık. Okumak için getirdim yanıma ama şimdi kameraya görünce bıraktı. İstemiyor. Okuyalım mı Sünger Bob ne yapıyormuş? Evet, Sünger Bob. Ağzını sürme aşkım. Evet. Hadi okuyalım bakalım. Harika sihirbaz Sünger Bob. Sünger Bob kapanış selamını verdi. Çok yorulmuştu. Şimdi yerini okuyalım. Tam okutmuyor. Yarım yarım ama buna da şükür yani. İlk sayfa. İlk sayfa burası aşkım. Sünger Bob, baloncuk üfleyen. Üflüyor.
Bu arada bu kitaplar hani yaş olarak şunların ikisi, şu köpek güzel ama yaş olarak belki uygun olmayabilir ama şu an sadece hafızasına kelimeler kazınsın diye. Çünkü böyle daha güzel kitaplar bulamadım. İnternetten almayı düşünüyoruz. Bu tarz kitapları daha çok seviyor aslında, karakterli. Mesela Kral Şakir'li var bir tane de. Şöyle göstereyim. Bunu da yine marketten almıştım öyle denk geldiğim zaman. Bunları okutmayı çok seviyor. <laughs> Çok seviyordun, ne oldu? Yenileri gelince Kral Şakir'i sattın değil mi? Bu arada çok ucuzdu. 2.95, şu da 1.25 miydi? Neydi köpek olan? Bu arada kumandamızı Mihrimah'ın eseri. Gördüğünüz gibi. Yaramaz olduğu için kendileri. Bak resimlerine bak bari aşkım. Hadi say. 1, 2, 3.
1, 2,
1, 2,
1, 2,
1, 2, 3. Evet, şimdi oralara tırmanma zamanı. Aa, ne yapacaksın? İçine mi atlayacaksın? Hadi atla bari.
3, 5.
Ay, acımadı mı ayağın? Evet. Bugün kışlık domates sos ve melemen yapacağım. 20 kilo domates aldı eşim. Şunları sıcak suya koyacağım. Kapkacağım şöyle büyük büyük kapkacaklarım yok. Tencerelerimde şunlar mesela sıra sıra yapacağım. Biberleri biraz fazla almış. 5 kiloya yakın galiba. Kavanoz kapaklarımı kaynatıyorum. 28 tane de kavanozum var. İnşallah yetecek. Dediğim gibi benim çok büyük tencerem, kovam vesairem yok. O yüzden bölük pörçük parça parça yapıp yapıp kavanozlayacağım. Ve ayrıntılı çekmeyeceğim, aşamalarını çekerim. Çünkü herkesin bildiği bir şey bu. Bu aralar bütün kanallarda bu paylaşılıyor. O yüzden ben de öyle hani aşama aşama size çekerim. Şöyle bir güncelleme yapayım. Domates sosu için kabuklu bir şekilde doğradım. Kaynatacağım. Sonra onları kavanozlara koyacağım. Biber doğradım melemenlik için. Kabuklarını soyduğum domatesler burada. Şunların da kabuklarını soyup doğrayacağım ve bunlar da melemenlik olacak. Biraz daha domates var. Onları da bilmiyorum. Ya sos yaparım ya da melemenlik yaparım. Karar vereceğim artık. Şöyle size dağınık mutfağımdan bir güncelleme yapayım. Şu iki tencerede domates sosu yapmıştım. Onlar şu an şu kadar çıktı. Şimdi şu melemenlik, yine domates sosu ve melemenlik, bunu koyacağım kavanozlara.
Diğerleri de kaynasın, onları da koyacağım. En son güncelleme yaparım mutfağın halini. Gördüğünüz gibi beni çok zorladı çünkü iki tencere yaptım. Şimdi iki kaç oluyor? 4, 5 tencere birden yapmış oluyorum. Tencerem, büyük tencerem olmadığı için beni zorladı açıkçası o yüzden. Sonunda bitti ama ben de bittim gerçekten. Belki hamile olmasam bu kadar yormazdı ama hamile olduğum için çok yordu. 23 kavanoz çıktı işte, melemen sos karışık. İnşallah tutarlar. Yarın da artık tutmuş mu tutmamış mı beraber bakarız. Bu vlogun içine eklerim onu da. Soslarımın hepsi tutmuş şükür. Soslarım dedim, bunlar melemenliklerim. Bu dolaba koydum. Şurada da boş kavanozlarım var. Sosları da başka bir yere koydum. Soslarımı da buraya koydum, domates soslarımı. Tuttu hepsi şükür. Yani şu anlık bir problem yok. Kullandık hatta melemenlikleri falan yedik. Bu vlogu da burada kapatayım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanalıma abone olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.